Değerli izleyicilerimiz, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bir bayram gününde daha sizlerle beraberiz. Bugün bayram üzerine, Kurban Bayramı üzerine konuşmak üzere değerli bir konuğumuzla beraberiz. İl Müftü Yardım, Yardımcımız Semih Keskin Hocam bizimle beraber inşallah kendisiyle bugün bayramı, bayramın ne demek olduğunu ve Kurban Bayramı'nı konuşacağız inşallah. Değerli hocam hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
E, hocam bayram gelince genelde yani nerede o eski bayramlar diye başlanır ama biz yine de öyle demeyip de e, her kavuştuğumuz bayramın kıymetini, kadrini bilmeye çalışalım diye e, düşünüyorum ben.
Evet. Elbette.
E, bu manada bayram bize ne hissettirir? Yani hem yaşanmış tecrübelerle hem de bugün yaşadığımız, yaşamakta olduğumuz tecrübelerle hocam bayram nedir e, diyecek olursak.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi kefa ve selamun ala ibadihillezi nastafa ve ba'd. Evet Özgür Hocam, bayram nedir dediğinizde benim hemen ilk aklıma geliveren şeyler bayramın sevinç günleri olduğudur.
Evet.
Yani bayram gerçekten bayram gibi e, idrak edilirse, hissedilirse e, sevinç günü olmaktan başka bir mana taşımaz.
Evet.
İster e, Eid-i Fıtır dediğimiz e, Ramazan bayramına e, ama kesinlikle şeker bayramı falan demiyoruz.
Demiyoruz. Evet.
E, veya Eid-i Edha dediğimiz Arapça manasıyla Kurban Bayramı'nı içinde taşıdığı özellikler sebebiyle sevinç günleri olarak e, nitelendirmemiz mümkün. E, Kurban Bayramı'na e, dönecek olursak, Kurban Bayramı gerçekten kurbanın şartlarına uygun tarzda elbette kurban kesebilenler için e, farklı bir hava e, taşımakta. Mesela ben e, çocuklarımın küçüklüğünden itibaren kurbanlığı özellikle dışarılarda bir yerde değil de kendi evimde e, çocuklarımın da o heyecanı hissedebilecekleri tarzda kesmeyi hep yeğlemişimdir.
Evet.
E, bazı zorlukları olmakla beraber o kurbanın e, havasını evde çok daha güzel hissetme imkanını e, sağlıyordu bize. Ve ben e, geçmişi hatırladığımda gerçekten e, çok hoş e, hatıraları e, şu anda zihnimde canlandırabiliyorum.
Evet.
O yüzden de kısaca diyebiliriz ki kurban veya diğer bayramlar sevinç günleridir. İnsanların birbirini güzelliklerle karşılayabilecekleri ki e, Kurban Bayramı dediğimizde sadece kurban yok işin içerisinde malum.
Tabii ki.
E, ziyaretleşmeler var, anayı babayı gidip e, ziyaret edip onların ellerini öpme var, komşuları ziyaret etme var. E, ve benzeri davranışları şöyle topluca düşündüğümüzde bayram gerçekten insana hoşluk veren e, zaman dilimidir diye kısaca söylemek istiyorum.
Evet. Şimdi hocam zaten değil mi? Bir sevinçle geliyor bayram gelince. Çocuğundan ihtiyarına kadar, gencine kadar herkes bir sevinçle. Şimdi tabii bugünlerde bayram içerisinde gidilsin, eş dost görülsün dediğiniz gibi.
Zaten heyecanla şimdi bekliyoruz.
Bir de şey çok önemli dediğiniz gibi hocam. Yani bayramsa bugün eğer e, kurban bayramı ise bir de kurban kesilirken çocuklarımız buna şahit olsun değil mi? Nasıl namaz kılarken onlar şahit olsun istiyoruz mesela camiye götürüyoruz.
Evet.
Burada da dediğiniz gibi ibadeti pas geçmesinler.
Ben e, bu konuda bazı işte televizyon konuşmalarında filan dinliyoruz.
Şahit olsunlar.
E, işin psikolojik tarafına filan bakanlar, pedagojik tarafına filan bakanlar oluyor. Ben gerçi çok fazla katılmıyorum. Tabii benim kendi görüşüm. Onlar e, yani ben çocuklarımın özellikle bunu görmelerini arzu ediyor idim.
Hocam tedbir olabilir ama tamamen de uzaklaştırmak dediğiniz gibi yani. Evet.
E, çünkü o kurban ibadetini ben çocuğumun zihnine nasıl e, şey yapacağım, yerleştireceğim?
Yerleştireceksiniz.
E, hiç kurbanı görmeyen e, bir çocuk e, bununla ilgili zihninde hangi e, doneler veya hangi bilgiler oluşacak? Bu manada hep evimizde kesmeyi özellikle yeğledim ve bunun da olması gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Çocuk o kurban bayramında kurban kesileceğinin, e, kurbanın e, etinin e, belli oranlarda e, ayrılıp bir kısmının fakirlere, bir kısmının misafirlere, bir kısmının eve e, bırakılabileceğinin bilincinde olması lazımdır diye düşünüyorum.
Doğru. Paylaşılacağını. Doğru.
E, yani alınmasınlar e, psikologlar, e, pedagoglar falan ama e, bunun başka türlü de bir e, yolu yok diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi hocam dediğiniz gibi yani o e, mesela e, Allah'ın bize bir lütfu olan ayetin ifadesiyle lütfu olan hayvan, hayvanı önce merhametiyle, şefkatiyle sevsin çocuk yani. E sonra da Allah'ın emri gereği onu kurban ettiğimizi bilsin.
Evet, evet. Elbette, elbette.
E, iki şey arasındaki doğru diyorsunuz.
Yani burada bizim e, bir hayvana eziyet etme gibi filan bir şey mi?
Kesinlikle.
Allah'ın emrini yerine getirme manasına bir e, ibadet yapma adına hayvanın e, kesilmesi söz konusu.
Tabii ki.
Yoksa e, yani e, bunu söyleyenler var malum, işte e, Yani hayvanlara eziyet bilmem ne filan deniyorlar ama hiçbirinin e, sofrasından da et eksik olmuyor.
Keyfi değil yani. Maalesef. Evet. Evet.
Bu etler e, gökten zembille inmiyor. Bu hayvanlar da bir şekilde kesiliyor e, ve sofralarımıza geliyor.
Kesinlikle.
Bunu hiç e, gündeme getirmeden sadece Kurban Bayramı'nda hayvanların kesimini hayvanlara karşı yapılmış bir e, zulüm olarak nitelendiren ama tabii bunların e, niyetlerinin iyi olmadığı kanaatindeyim ben.
Evet. Ama hocam zaten yani bir usul var orada. Allah Resulü'nün sünneti var. E, bir kültür var. Yani onu keserken dahi işte bıçağı göstermeme, kulağıyla gözünü kapatıp o ana şahit olmama gibi bir sürü şey var dediğiniz gibi.
Evet. Evet, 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 evet.
İncelik var mesela düşününce. Peki hocam dediğiniz yani kısa bir değindiniz. Sıla-i Rahim. Bayramlar aslında sadece işte bu, e, bu yılda mesela bayramımız uzun.
Evet.
dokuz güne çıktı deniliyor. Burada elbette sevineceğiz. Sıla-i Rahim yapacağız. Belki işte sahile inip denize gidilecek. Bunlar da o ihtiyaç muhakkak ama asıl e, pas geçilmemesi gereken dediğimiz yani işte büyükleri ziyaret, e, küçükleri sevindirme, onların başlarını okşama. Bu konuda birkaç şey söyler misiniz hocam?
Hocam ben özellikle e, bu konuda e, inanan kardeşlerimizi uyarmak istiyorum.
Evet.
Yani biz deniz e, tatilini veya dağ bayır tatilini başka zamanlarda da yapabiliriz.
Yayla tatilini.
Ama e, dokuz günlük e, bu tatili sadece biz bunları hasredecek olursak veya Kurban Bayramı'nı pas geçecek olursak kurbanı e, anlamamışız demektir.
Doğru.
E, yani biz e, bu Kurban Bayramı'nın dokuz güne çıkarılmasını murad edenler de bu işin böyle yapılmasının daha güzel olacağını belki e, düşündükleri içindir bu.
Evet. Belki de.
E, elbette turizm canlanacaktır, turizm canlansın filan diyoruz ama dini değerlerimizi pas geçmeden bunun e, yapılması lazım.
Doğru.
Halbuki e, annelerimizin, babalarımızın, akrabalarımızın e, ziyaret edilmesi asıl amaç olmalı. Sıla-i Rahim dediğimiz şey eşin, dostun, akrabanın gidip e, halinin, hatırının sorulup onların bayramla birlikte, ki bayramın dışında belki çok buna fırsat e, bulamayabiliyoruz.
Evet.
Ama hiç olmazsa bayramı fırsat bilerek bu şekilde e, davranmak en doğru davranış olacaktır diye düşünüyorum.
Tabii.
Kaldı ki artık e, günümüz e, çalışma şartları dolayısıyla her birimiz e, memleketimizden farklı bir yerlerde yaşıyoruz.
İkamet ediyoruz. Doğru.
E, öyle olunca da e, annelerimiz, babalarımız Belki bizim yollarımızı gözetliyor.
Doğru.
E, belki biz kendimize göre hesaplamalar yapıyoruz ama o, o boynu bükük annenin, boynu bükük babanın e, gözlerinin içindeki ışıltıyı görebilmeyi tercih etmemiz lazım. Onlar bizi gördükleri zaman nasıl elleri ayaklarına dolaşıyorlarsa, e, nere, ne şekilde bize sarılacaklarını e, bilemiyorlarsa bu sevinci yaşamak için bu o zaman dilimini e, iyi kullanmamız lazım diye düşünüyorum.
Peki o zaman şöyle özetleyebiliriz bu bölüm hocam. Ee, bayramın ilk günleri, evet, Eyyam-ı Nahr dediğimiz belki de o Kurban Bayramı günleri, kurbanlığımızı güzelce kesip etlerimizi kendimiz çocukların e, şahitliğinde doğrayıp paylaştırıp sizin de söylediğiniz gibi daha sonra belki diğer tatil programlarını yapabiliriz diye özetleyebiliriz o zaman.
Evet, inşallah.
Peki hocam, bayram evet sevinçtir dedik, sıla-i rahimdir dedik. Ee, bir de Kurban Bayramı olunca özelde e, kurban demek kurbiyet demek. Yani Rabbimize e, yakınlaşmaya bir vesile hocam. E, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala da Maide suresinde Habil Kabil örneğini verirken ikisi de birer kurban, kendi ürettikleri ürünlerden birer kurban takdim ediyorlar. Ama sonuçta Habil'inki Kabil oluyor. Neden? Muttaki. Sadece Allah'ın rızasını gözeterek ve halisane bir şekilde onu veriyor. Ama diğeri o, o niyetten uzak olduğu için kabul olunmuyor. Bu konuda e, neler söyleyebiliriz hocam?
E, zaten kurban kurbiyet demek.
Evet.
Kurbiyetten geliyor. Allah'a yaklaşmak, Allah'a yakınlaşmak manası taşıyor.
Evet.
Yani Allah'a yakınlaşmak manası taşıyan bir işte Allah'ı devre dışı bırakarak davranmak e, herhalde çok akıllıca olmasa gerek.
Hocam şöyle yani e, mesela şahit oluyoruz. İşte e, şu deniliyor. Mesela tamam, iyi bir kurbanlık seçmek hakkımız. Ama kurbanlığı seçerken önceliğimiz ibadeti gözetmek mi? Çünkü şartları var yani ibadet edilecek hayvanın.
Elbet. Hocam o hem onun e, bu yönünü anlattığınız şekliyle zaten fıkıhta da yeri var.
Yoksa iyi bir et yemek, kıyma çıkartmak mı? <laughs> Kesinlikle.
E, bilhassa e, ferdi olarak kestiğimiz küçükbaş hayvanın dışında büyükbaş hayvana ortaklığa girdiğimizde bizim e, dostlarımıza tavsiye ettiğimiz şey nedir? Fıkıhta yeri olan herkesin niyetinin kurban olması lazım.
Evet, ibadet niyeti olması.
İçlerinden bu yedi kişiden, beş kişiden, altı kişiden veya kaç kişiyse sayı, bunlardan birisinin niyeti kurban olmayıp da et olacak olursa diğer e, kurban kesenlerin de kurbanı kabul olmuyor.
Evet.
Dolayısıyla e, kurbanda asıl olan niyettir. Çünkü e, Allah'ın bizim niyetimize ihtiyacı var. E, ete ihtiyacı yok, deriye ihtiyacı yok. Zaten de ayet-i kerimede e, Cenab-ı Hak onların ne etleri, ne e, tüyleri, ne kanları size ulaşmaz.
Doğru. Kanları ulaşmaz.
E, ulaşacak olan sizin halisane niyetinizdir demiyor mu?
Doğru, doğru hocam.
Öyle olunca e, Dostlarımız, kardeşlerimiz kurbanda bu niyeti e, mutlak surette halisane e, işlerinde korumak durumunda.
Evet.
E, şimdi bugün Kurban Bayramı, e, belki biraz önce konuşurken Kurban Bayramı öncesinden bazı şeylerden filan bahsettik ama bugün kurbanda, e, kurban günlerinde dikkat etmemiz gereken en önemli şey bu.
Evet.
Yani niyetimizin halis olması. Sadece kurban keserken değil, sıla-i rahim yaparken de niyetimizin e, güzel olması lazım.
Doğru.
Yani ben gideyim de benim için yani acaba şöyle yapsınlar, böyle yapsınlar veya ne bileyim işte e, benim sıla-i, sıla-i rahim de, belki bunu herkes beceremeyebilir. Gittiğim, e, ziyaret ettiğim yerlerde benim hakkımda şöyle düşünsünler niyetiyle yapılmış olsa ve e, e, dese insan e, ondan sonuç e, alabileceğini tahmin etmiyorum.
Şu ikramı yapsınlar, ayakta karşılasınlar filan değil yani maksat. Kesin. Evet. O zaman şöyle diyelim hocam özet olarak. Ee, yani iyi bir et, iyi bir kıyma sebep değil, sonuç.
Evet, aynen öyle.
Ee, yani çünkü biz Allah için bir ibadet yapıyoruz.
Zaten biz niyetimiz iyi olursa onlar gelir peşinde.
Onlar zaten dediğiniz gibi evet sonuç inşallah.
<laughs>
Peki hocam, ee, bizim tabii kurban deyince Diyanet İşleri Başkanlığı'na özellikle son yıllarda çok büyük görev düşüyor. Çünkü e, mesela birçok hanede çift kesenler var. Birini vekaletle Diyanet İşleri Başkanlığımıza veriyorlar. Veyahut da bir şekilde mesela şuna da şahit olduk. Hocam diyor benim diyor e, bir şekilde et ihtiyacımı karşılayacak gücüm var maddi anlamda. E, burada asıl olan diyor o benden daha çok ihtiyacı olan insanların et görebilmesi, yiyebilmesi. Biz giden arkadaşlarımızın da anlatımından biliyoruz ki orada yılda bir defa, iki defa et ulaşan insanlar var hakikaten. E, bu manada <clears throat> Diyanet İşleri Başkanlığımız uzun süredir beri vekaletle kurban organizasyonu düzenliyor ve son yıllarda elhamdülillah yani gelinen nokta çok ciddi bir rakam.
Evet.
E, artık yüz binlerle ifade ediliyor. E, yurt içi ve yurt dışı bu yılda yine inşallah bugünlerde kurbanlarımız kesiliyor. Şu anda görevli arkadaşlarımız orada. Bu konuda da hocam e, özelde Denizli Müftülüğü olarak, genelde de Diyanet İşleri Başkanlığı olarak ne dersiniz?
En özelde kendimden örnek vereyim.
Evet.
Ee, şimdiye kadar, geçen seneye gelinceye kadar hep evimde kurban kesmeyi adet haline getirmiştim ben.
Evet.
Ee, ancak çocuklarımın büyümesi ve farklı yaşam biçimlerinde artık olmaları dolayısıyla bir karar verdim geçen sene. Ya biz e, her hal ve şartta e, bu nimete ulaşabilen e, durumdayız.
Evet.
Hiç olmazsa e, evde kestiğimiz zaman bunun belki üçte biri değil, e, belki hiçbirini e, fakirlere ulaştırmakta güçlük çekiyoruz. Hiç olmazsa e, bu e, kurbanı vekalete verdiğimiz zaman tamamının e, başka insanların kursağından geçmesi söz konusudur. Hele hele evet hele hele geçen sene benim Moğolistan'da mı ne kesilmişti?
Gerçek manada ihtiyaç sahiplerinin de. Hmm.
E, bir, bir düşündüm, çok da hoşuma gitti. Ya ben Moğolistan'a gidip de hangi birine kime ne şekilde ikram edebilirim diye düşündüm ve çok çok hoşuma gitti ve bundan sonra da karar verdim.
Bir lokumet veremezdiniz yani.
Yani tek kurbanım da olsa onu vekalete vermeyi ve e, Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, organizasyonunda bunun e, Afrika'nın, ne bileyim Bangladeş'in, e, Pakistan'ın, Hindistan'ın veya dünyanın değişik yerlerindeki Müslümanların e, istifadesine sunmanın daha güzel olacağını e, düşünerek vekaletle kurbanı tercih etmeye başladım. Bu sene de öyle yaptım inşallah. Şimdi e, yanlış hatırlamıyorsam geçen sene Denizli özelinde bin altı yüz elli beş kurban vekaleti verilmişti.
Evet.
Bu sene de e, yanlış hatırlamıyorsam son verilere göre biraz daha düşük olmakla birlikte bu sayıyı yine aşacağımız e, kanaatindeyim. Türkiye genelinde de geçen seneye e, nazaran e, genel toplamın e, daha fazla sayılara ulaşmasını özellikle temenni ediyorum. Çünkü bu e, Diyanet İşleri Başkanlığımızın yaptığı kampanya gerçekten e, müminlerin hiçbir e, içerisine gıylı kuş gelmeden, e, içinde bir şüphe oluşmadan yapılan bir hizmettir. Diyanet İşleri Başkanlığı bundan herhangi bir kar e, filan e, bekleyerek e, yapılan bir hizmet değil.
Amacı gütmüyor yani.
Kaldı ki e, senin de benim de bildiğim buradan Denizli'den birçok gönüllü arkadaşımız şu anda Afrika'da, e, Tanzanya'da, Burkina Faso'da e, şu anda kurbanlarının e, başlarındalar e, veya orada e, hizmetlerin e, içerisinde yer aldılar ve kurban günlerinde de bunu e, ihtiyaç sahiplerine ulaştıracak.
Kurbanların başında.
Bu çok değerli, çok kıymetli bir şey. O yüzden de bu nimete ulaşabilen kardeşlerimizin vekaletle e, kurbanı tercih etmelerini ben özellikle e, tavsiye ediyorum. E, inanıyorum çok daha fazla e, zevk alacaklar, iç huzuru duyacaklardır diye e, düşünüyorum.
Şimdi hocam tabii dediğiniz ihtiyaç sahibine ulaşma noktasında e, yani yurt içinde de kesiyor Diyanet İşleri Başkanlığı şu anda.
Evet.
Türkiye Diyanet Vakfı e, yurt içinde de kesiyor, yurt dışında da. Yurt içinde dediğiniz gibi mesela bakıyoruz komşularımız artık apartman hayatında veya şehir hayatında çok fazla ihtiyaç sahibi bulup da eti paylaşacak kimse belki göremiyor olabiliriz. Ama bizim e, birçok İmam Hatip, müezzin kayyım, din görevlisi arkadaşlarımızda listeler var.
E, mesela et kendisine ulaştığı zaman vekalet yoluyla olsun veyahut da bir şekilde hemen o listeler üzerinden direkt adrese teslim ediyorlar dediğiniz gibi.
Evet, evet. Bizim aramamıza gerek e, kalmıyor.
Bu, bu güzel. Tabii bir vesile. Aynen.
E, bu yani yurt dışı mı yurt içi mi ikileminde bulunan kardeşlerimiz için de böyle ikilemde kalmaya gerek yok. İster yurt içine bağışını yapsın, ister e, yurt dışına yapsın.
Güvenle
Ama önemli olan güvenilir bir kurumla e, bunu yapmaktır. Malumunuz geçmiş senelerde bu e, soruşturma konusu mahkemelikler falan da oldu. Bazı e, art niyetli e, kişi ve kuruluşların böyle vekalet e, alıp da kurbanı kesmedikleriyle ilgili kamuoyunda oluşan bir e, imaj var malum.
kesmedi.
Ama şunu e, Müslüman kardeşlerimiz kesinlikle bilsinler ki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve Diyanet Vakfı'nın yaptığı bir organizasyonda kıl kadar e, bir şüphe duyacak bir yanlışlık asla söz konusu değil.
Evet.
E, o yüzden de güvenerek e, Diyanet İşleri Başkanlığı'na e, bu bugün kurbanın birinci günü, belki akşama kadar daha hala e, vekalet verme imkanımız var.
Vekalet verebiliyorlar.
E, bunu tercih etmelerini özellikle istirham ediyorum. Bundan sonraki yıllarda da hiç başka bir şey aramadan e, bu konuda tercihlerini yapabilirler. Ama e, gerçekten kendilerinin e, güvendikleri bir e, kişi vardır, e, bir organizasyon vardır, S T K vardır.
S T K vardır.
Bunlarla da elbette e, vekaletlerini paylaşabilirler.
Şimdi hocam burada tam yeri gelmişken e, genelde bize sahada sorulan en çok sorulardan birisi. Yani sizin aracılığınızla, bu yayın aracılığıyla da seyircilerimize iletmiş olalım. Şimdi diyorlar ki yani mesela Diyanet İşleri Başkanlığı bu yıl bin sekiz yüz lira belirledi. Bundan daha düşük kesenler var. Üçte ikisi fiyata kesenler var. İşte burada demek ki sizin söylediğiniz gibi biraz da ya biz tamam belki onlardan yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira fazla yapıyoruz ama Diyanet İşleri Başkanlığı olarak güvenilir bir şekilde yerine getiriyoruz diyorsunuz.
Burada bir hatıram e, zihnime geldi.
Onu anladık. Buyurun. Buyurun hocam.
Ben Gökçeada müftülüğü yaptım geçmişte.
Evet.
Gökçeada'nın bir özelliği vardır. Hayvanlar e, serbest dolaşırlar.
Hmm.
Kişilerin böyle hayvanları olsa, damgalı bile olsa bunlar hiç ağıl falan görmeden e, değişik yer dağda dolaşırlar. E, bu vesileyle de biz eskiden duyardık Gökçeada'da et çok ucuzmuş filan diye.
Hmm.
E, o zamanlar hükümetin uyguladığı bir politika varmış. E, Gökçeada'nın hayvanlarının etini filan dışarı çıkarmak yasakmış on iki Eylül'e kadar e, filan böyle.
Hmm.
E, öyle olunca da tüketim e, dışarıya gitme olmayınca içerideki tüketim de az, hayvan çok, e, elbette şey yapıyoruz. Ama ben Gökçeada'ya gittiğimde bir baktım, e, İstanbul kasabındaki etin fiyatı neyse Gökçeada'da aynıydı.
Öyle söylenilen gibi değil yani.
E, <laughs> değildi. E, bizim emekli bir memurumuz vardı. Ona sordum e, acizane. Dedim abi e, nedir bu? Yani biz böyle duymuştuk filan e, Yani burada hiç İstanbul'dan farklı değil deyince e, o hocamız dedi ki hocam e, gizliden alırsan bedavaya geliyor dedi.
Hmm.
Çünkü şey yok ya, e, herhangi bir e, ağılda falan olmadığı için eğer sen zihnini bozarsan, niyetini bozarsan bedavaya bile geliyor manasına böyle çok e, enteresan, ironik bir şey bana söylemişti.
Evet. Kay. Allah korusun. Hmm.
Şimdi buradan yola çıkarak, bu hatıradan yola çıkarak şunu diyorum. E şimdi e, geçmişte olduğu gibi inşallah bundan sonra olmaz. Şaibe olabilecek tarzda bir e, kesim yapılıyorsa Müslümanlar buna dikkat etmesi lazım. Yani e, Diyanet İşleri Başkanlığı onlarca, yüzlerce elemanıyla gidiyor icabında o ülkelerde e, hayvan e, pazarlıkları yaparak o hayvanları önceden üç ay, dört ay öncesinden Diyanet İşleri Başkanı, Diyanet Vakfı'nın ikinci başkanı geçenlerde buraya geldiğinde özellikle bahsetmişti. Biz bu hayvanları aylarca öncesinden temin ediyoruz demişti.
Evet.
E şimdi e, Diyanet'in e, bu devlet e, veya kurumsal kimliğiyle yaptığı bu işleri e, küçük bir S T K'nın e, aynı şekilde yapabilmesi ve Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan daha az bir paraya mal edebilmesi e, insanda biraz e, zorluk e, hissi doğuruyor. Yani, yani bunu yapamadıktan sonra bunlar nasıl yapıyor denilebilir.
Evet.
E, o yüzden de bu konuda yani uçuk fiyatlarla Diyanet İşleri Başkanlığı bu senenin bin sekiz yüz lira ama piyasada görüyorsunuz bin yüz liraya, bin iki yüz liraya ben vekaletle yurt dışında kurban keseceğim diyenler var. Bunları iyi araştırsınlar.
Tabii yani itham edemeyiz ama.
Kimseyi zan altında bırakmak gibi bir niyetimiz belki yok ama e, görünen köyde kılavuz istemiyor. Bazı şeyleri e, kör gözüne parmağım misali e, yanlış e, telakki etmemek lazım.
Evet.
Ama e, şunu da açıklamakta fayda var. Hocam yurt içinde iki bin iki yüz elli lirada niye yurt dışında bin sekiz yüz lira diyenler var bize.
Evet.
Bu da o ülkelerin e, içinde bulunduğu şartlarla ilgili e, hususlardır. Orada bu hayvanı bin sekiz yüz lira temin edebilmek mümkün. Çünkü e, tamamen e, o, o tür hayvan üzerine e, yoğunlaşan ülkeler var.
Evet.
İşte Avustralya'dan getiriyorlar, e, Endonezya'dan getiriyorlar, diğer yerlerden getiriyorlar filan. E, bu mümkün olabiliyor. Ama bizim hayvan potansiyelimiz e, belli. Belli de bir piyasası var e, Türkiye'de. E, bu sene işte hep e, kurbanla ilgili olan yayınlara dikkat ederseniz fiyatları şunu söylerler. iki bin ila altı bin lira arasında değişiyor küçükbaş hayvanların fiyatı.
Evet.
Yani bu hayvanına göre değişiyor ama iki bin lira bir alt sınır konulmuş. Zaten Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da bu manada makul bir e, fiyatla e, bunu fiyatlandırdığını görmekteyiz. E, bu konuda herhangi bir e, şüpheye mahal olmadan e, kardeşlerimizin kurbanlarını e, inşallah Diyanet'e emanet etmişlerdir. Bugün akşama kadar da bu imkan var inşallah.
Emanet edebilirler. Bir de o zaman şöyle de şunu da ekleyebiliriz belki hocam. Türkiye Diyanet Vakfı, yani içerisinde e, çalıştığımız için e, biliyoruz. E, parayı alırken makbuzundan, koçanından, kesiminden şeyine kadar bütün hepsi denetlenebilir, dosyalanıyor.
Evet.
Orada kesimine kadar, yani kimden para alınmış, kime ne kadar verilmişine kadar bunlar denetlenebilir.
Evet, evet, evet. Bunun için de yani şüpheye mahal bırakmayacak kadar e, net, açık, şeffaf bir işlem yapılmakta.
Yani bu noktada.
E, bunun için de e, kardeşlerimizin güvenle e, bu vekaletlerini verebileceklerini yeniden söylemek istiyorum inşallah.
Peki hocam. O zaman hocam şöyle kısaca toparlayacak olursak süremizin sonuna gelirken e, bayram dedik, sevinç günleridir, birlik beraberlik günleridir ailelerimizle. E, işte kurban deyince kurbiyettir e, diye özetledik kısacası. Hocam kısaca bir de siz özetleyin isterseniz yavaşça toparlayalım inşallah.
Ama ben e, kurbanın e, lahuti manasında içine almak suretiyle e, özellikle e, komşularımızla olan münasebetlerimizde bu özelliği ön plana çıkarmayı özellikle tavsiye ediyorum. E, ben Denizli'ye ilk yerleştiğim zamanlar, tayinimin ilk çıktığı günlerde e, biz komşuları tanımıyoruz.
Evet.
E, komşular da bizi tanımıyorlar. E nasıl tanışacağız? Dedim ki e, hanıma ve çocuklarıma, ya biz çıkalım sıradan e, kapılarını çalalım. Bizi herhalde reddedecek değiller ya. Dedik e, sokağımızda, e, sağımızda ve solumuzda olanlardan başlayarak böyle e, komşularımızı ziyaret etmeye, biz e, bayramlaşmaya geldik, biz şuyuz, şu evin sakiniyiz filan diye, e, bayram da budur diyerek bunu fiilen göstermeye gayret gösterdik.
Bayram da budur. <laughs>
E, bununla çok güzel bir yol alındığını ben e, müşahede ettim. Tamamen belki tam istenildiği tarzda değil belki ama biz müstakil evlerde oturduğumuz için belki bu e, mümkün oldu.
Biraz daha kolay.
Ama ama apartman hayatında işte insanların birbirini tanımadığı bir e, ortam var.
Olsun hocam, apartmanda da olsa mesela. Tabii.
Aynı kapıdan giriyorsun.
Maalesef. Aynı asansörde çıkıyorsun.
Belki aynı asansörde bulunuyorsun ama insanlar birbirine selam vermeden filan hayatlarını sürdürüyorlar. Bu Müslüman bir ülkede Müslüman insanların arasında asla hoş karşılanmayacak bir davranış.
Evet.
Yani bir selamı komşularımızdan esirgememeliyiz.
Kesinlikle.
Ee, ne bileyim kurban kestiysek bir parça e, onlara pay götürerek Belki hepsine yetişmemiz mümkün olmayabilir ama
Hocam pay deyince ben şuna şahit oldum. Görev yaptığım bir yerde, Ege'de bir yerde. Ee, mesela Kurban Bayramı'nda. Şimdi dedik ya az önce baştan beri ihtiyaç sahibi bulamıyoruz. Ama hocam şunu gördüm ben. Mesela pişirdiği etten bir tabağa koyup bütün evlere dağıtıyor. Yakındaki evlere dağıtıyor.
evet, çok güzel bir de.
Yahut da kestiği hayvanın etinden birer parça alıyor. O ona götürüyor, az sonra o da ona getiriyor.
Evet, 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 evet olsun.
Olsun. Yani bakın hocam bu bile etkileşim değil mi? Yani komşular arası.
Tabii tabii mutlaka öyle.
Evet.
Yani bunların e, İslam'da güzel davranışlar olarak yeri var.
Kesinlikle.
Ve senin niyetin e, eğer e, o insanın içinde bir hoşluk olsun diye e, niyetle yapmışsan, başka bir niyetin yoksa bunun gerçekten Allah'tan sana dönüşünün olacağına da e, kani olmamız, buna e, inanmamız gerekmekte.
İnşallah. Evet.
E, bu da işte bayramlarda bunları yaşayabilmek için birer fırsat. Bu fırsatı fevtetmemek lazım diye düşünüyorum.
İnşallah değerli hocam. Ee, değerli izleyicilerimiz, bugün bayram günü, bayram sevincini hep beraber yaşıyoruz. Ee, bayramlarımız inşallah birlik, beraberlik ve sevginin en zirve yaptığı günler olsun inşallah.
İnşallah.
Ee, özelde de Kurban Bayramı. Ee, Kurban Bayramı'nda da inşallah yaptığımız ibadetler, özellikle kurbanlarımız kurbiyetimize, Rabbimize yaklaş-, yaklaşmamıza vesile olsun. Çünkü hocamın da ifade ettiği gibi ayet-i kerimede belirtildiği üzere e, onların etleri ve kanları ulaşmayacak Allahu Teala.
Evet.
Ulaşacak olan bizim takvamızdır, halisane niyetimizdir e, diyerek inşallah tamamlamış olalım.
Evet. Ben e, bu arada e, bu arada bütün kardeşlerimizin, bizi dinleyenlerin bayramlarını tebrik ediyorum.
E, son cümle olarak hocam buyurun.
Huzur içerisinde, mutluluk içerisinde, dostluk, arkadaşlık e, duyguları içerisinde e, bu bayramı geçirmelerini e, Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Evet değerli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz, biz de aynı duygularla inşallah daha nice e, güzel bayramlara sevdiklerimizle, eş dostlarımızla birlik beraberlik içerisinde kavuşmak niyetiyle, duasıyla diyoruz. Allah'a emanet olun.